Pastayı böldürdüm kızlar. Bu çok güzel. Hadi hediyelerinizi de açın çocuklar. Hediyemi yaşasın. Yaşasın. Bir sürü hediye olmuş ama bunlar bize göre eşit değil. Bence hepsi ikimizin olsun. Ne dersin? Tamam. Buyurun çocuklar. Sepet de var. Sepete koyun hediyelerinizi. Tamam. Oh. Hediyeyi düşürdüm. Olsun. Evet, hediyeler burada olsun. Hadi biz de patates kızartması yiyelim. Yay! Anne, patates kızartması istiyoruz. Hemen oturalım. Çocuklar, patates kızartması kalmamış. Ne? Ben görmüştüm. Bakın bitmiş ama. Aa, tamam. Anne, bir hediye daha alabilir miyiz? Tamam, almıştım. Bir sürü oyuncağımız oldu. Müzik de açalım. Bip. Yay! Birlikte yedik. Eğlenceli. Birlikte de içelim. Tamam. Güzel. Evet, güzel. Aha. Anne, eve gidelim mi? Tamam. Herkese söylüyorum, doğum günü bitmiştir. Tamam peki. Artık eve gidecek. Tamam. Anne, bu harika bir doğum günüydü. Oyuncaklara bak, doldu taştı. Evet çocuklar. Ama bu babanızın fikriydi. Bana da o söyledi. Ben de cuma günü gittiğimizde onlara söylemiştim. Teşekkür ederim baba. Sen hediye almadın mı? Yok kızım, daha onları hazırladım. Hediyeye ne gerek var? Ayıp değil mi bu kadar da? Şaka yaptık babacığım. Evet baba. Hadi şimdi yemeğe gidelim. Nereye? Masamıza. He, tamam. Hadi yiyelim. Yum, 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 yum. Ben meyve suyumu